Hayır.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Deniz'le piknikteyiz. Çok güzel bir yer. Birazdan Deniz köprü var. Köprüye gideceğiz. Gel. Gel bir göstereceğim sana. Irmak var. Su var ileride, tamam mı? Çok güzel bir yer. Burada nehir var. Biz şimdi birazdan köprüye gideceğiz. Gel anneciğim. Baraj var biliyor musun? Sana onu göstereceğim. Ha, çok güzel, çok eğlenceli. Evet, gel bir bakalım, tamam mı? Tamam, onlar gösterecek bize. Baba da orada. Hadi ilerleyelim. Tabii.
Çok su çoğalmış ha.
Evet. Deniz. Deniz. Deniz gördün mü? Gördün mü suyu anneciğim bak. Çok akıyor değil mi? Korktun mu? Dikkat anneciğim, babayı bırakma sakın. Çok güzel değil mi Deniz? Deniz beğendin mi anneciğim? Çok güzel değil mi? Deniz ilk kez böyle bir yer görüyorsun değil mi? Beğendin mi? Çok güzel. Deniz çok güzel bir yere geldi çocuklar.
Buyurun.
Oturacaksın mı? Evet, videomuzun sonuna geldik. Denizciğim seni izleyenlere el salla anneciğim. Hoşça kalın çocuklar.